Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle paket açıp maç yapacağız. Hemen başlayalım paket açımıza. Arkadaşlar bu arada şu paketi açacağız. Kvaratskhelia var, Oblak var. Onlar arkadaşlar çok gözükmüyor ama açacağız bakalım kimler çıkacak arkadaşlar. Basıyorum. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Şaka, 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 bas. İnşallah güzel bir şey çıkar, amin. Gözlerimi kapattım ben arkadaşlar. Kim geldi? Martinez mi? Yarar mı bilmiyorum arkadaşlar şimdi. Bakacağız arkadaşlar. Bu arada kadromu da size göstereyim arkadaşlar. Kadrom şöyle, gelim de şöyle arkadaşlar. Yaramıyor. Boşuna açtık arkadaşlar ya. Çok biriktirmiştim. Arkadaşlar 50 futbol paralık herhalde bir şey gelmiş. Bundan çıkar mı? Çıkmadı. Bir daha iyi şey. Arkadaşlar çıkarsa onu maç yapacağız. Hadi. Heh, çıktı herhalde. Çıkacak herhalde arkadaşlar. Milan mı Inter mi? Inter diyorum ben arkadaşlar. Inter'i seçiyorum. Şeye basıyorum arkadaşlar. Gir dedik. Bakayım 50 futbol parasıyla oynayacağım ama olur 50 futbol parası. Hemen bakalım bir kadroya gidelim. Arkadaşlar şimdi kamerayı ayarladım. Şu an görebiliyorsunuzdur inşallah. Immobile İtalya Ligi'nden. Bende o kartı var mı Immobile'nin? Yok. Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Ribery'nin şu kartı var. Evet oluyor Ribery'nin kartı. Şu 86'lık yerine olsun. Ribery'yi de şuraya bir yere alalım. Evet arkadaşlar maça başlayacağız. Rakibi bekliyoruz şu an arkadaşlar. Ya inşallah güzel görebiliyorsunuzdur arkadaşlar bu arada.
2 saattir arkadaşlar kamerayı düzenlemek için uğraşıyorum. Bir de Allah aşkına like atın, abone olun ya. Hala 100 abone olamadık. 27 abonede kaldık arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar hemen kamerayı ayarlayıp geliyorum. Ayarladım arkadaşlar. Allah'ım inşallah görebilir arkadaşlar. Arkadaşlar görebiliyorsunuzdur inşallah. Göremiyorsunuz, ben yandım çünkü. Açıldı arkadaşlar.
Ah, bugün moraller çok iyi. Etrafta insanın neşesini neşe katacak o kadar çok şey var ki.
Hadi kazanalım arkadaşlar bunu.
Ama şimdi dinmek bilmeyen umutların zorluklar karşısında galip gelme zamanı. Şimdi taraftarların gururla göğüs kabartma zamanı. Ne enerji ama.
Bu arada arkadaşlar tuşsuz oynuyor.
Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
Evet, iğrenç bir şut.
Maç başladı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Allah, yandık Kenan.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Frattesi. Koşan arkadaşına doğru.
Hop aldık.
Zielinski mücadeleden galip ayrılıyor. Fırsat yaratmayı başardı.
Martinez. Ah, bir yana gelseydi o top.
Ribery kontratağa başlatabilecek mi?
Allah, yandık.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Aldık. Of, Hakan.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Kenan aldı. Aman dikkat.
Aradan gönderiyor.
Yandık Barella. Koş Kenan, yakalıyor.
Şut şansı.
Hayır almasın. Hayır aldı. Hayır hayır hayır.
Arkası
Gol. Yedik gol arkadaşlar.
ve öne geçiyorlar.
Golü yedik arkadaşlar.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu. Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı.
Çok kötü arkadaşlar.
Durdurması imkansız bir top.
Çok kötü yedik ya. Biz ne yapacağız ya?
Inter şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım.
He, geriye düştük evet. Yani hiç bilmiyorduk biliyor musun?
Kenan Yıldız başardı.
Spiker de yani.
Güzel mücadele etti.
Dalga geçiyor full bizle ya.
Bastoni alanını inatla savunuyor.
Allah Allah.
Rakibine göz germeyi başardı.
Bu oyunda herkes beni sinir ediyor arkadaşlar ya.
Inter sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı.
Hakan, Martinez, Turam.
Vakitleri var.
Şimdi bir top Martinez'e at gol artık. Al şu topu at golü.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Arkadaşlar bu arada çok sesli konuşamıyorum. Biraz sesim kısık da.
Bir top geldi. Ve şut! Geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
<laughs> Olmadı. Hakan.
Uzaklardan deniyor.
Oo, çok güzel vurdum arkadaşlar bu arada.
Ve pasa müdahale geldi. Mkhitaryan!
Aa, gol oluyordu.
Savunma derin bir oh çekti.
Gol atıyordum. Gol atıyordum az kalsın arkadaşlar.
Tekrar deneme şansı doğdu.
Allah yandık.
Abraham.
Hayır. Aldı. Hayır hayır hayır.
Kenan Yıldız.
2 oldu arkadaşlar ya.
Ve topu ağlara yolluyor.
2 oldu.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Çevirebilir miyim? Çevirebilirim der diyenler beğeni alsın, çeviremem diyenler
Adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi buldu zaten.
abone olsun.
Kaleciye bakmadı.
Hadi arkadaşlar abone olun ve like atın.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Like atarsanız böyle videolar daha gelir.
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Çok yükseklerden bir kafa.
DG'yi aldım be. Hadi 2 gol yedin zaten.
Sıra dışı bir müdahale.
Abraham kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Oo.
Kurtulmayı başardı.
Ben süremem ki, gidemem.
Güzel koştu ama savunma durduruyor.
Allah Allah.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden
Messi'yi alacaktım ben. Messi İtalya'da oynamadı ama maalesef.
Pas yerini bulamadı. Güzel bir pas geldi.
3. 3 geldi arkadaşlar.
Güzel vurdu.
Oh, <laughs> kaydım çok iyi.
Muazzam savunma.
Arkadaşlar bu videoyu eğlenceli bulduysanız yorumlara yazabilirsiniz bu arada.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Inter için kontratak fırsatı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Hadi alalım, hadi Bastoni.
İlerlemenin yolunu etkili topu koparmayı başardı.
Al topu Bastoni, aldın. Marcus Thuram. Thuram alamaz ki.
Tam adrese pas, ince gördü.
Hakan verdi.
Hakan Çalhanoğlu.
Martinez. Thuram.
Thuram.
Thuram'dan bir pas. Aa, geçseydi goldü.
Hemen müdahale etti.
Aldım. Hadi gol olsun bu. Hadi.
Lautaro Martinez deniyor.
Gol be.
Çok ince görüyor. Tam da devre gelmişken çok çarpıcı bir gol.
Gol oldu arkadaşlar.
Evet Gökhan, savunma
Çevirebilirim belki arkadaşlar.
Ve ilk devre tamamlandı. Karşılaşmanın içinde rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor.
3'ü atarsam ama biter maç %100 böyle. Anca 3-2 yapabilirim.
İki tarafta gol buldu.
3 olursa.
Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir.
Security staff for each block, please report to the staff room immediately.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim.
Ya nasıl pas ya?
Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Karşılaşma devam ediyor.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum.
Offside.
Ekibin maçı çevirmek için 45 dakika boyunca kararınca risk alması gerekecek. Yapılmayacak iş değil.
Oliveira ilerliyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ya atamadım ya.
Koopmeiners.
Arkadaşlar bu arada kimler tuşsuz oynuyor e-futbolu?
Defansın arkasına.
Çok merak ettim valla.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Hadi Lautaro Martinez.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Hop kafayla verdik pasımızı. O Thuram.
Tehlikeli bir pas. Bitirebilecek mi? Boşa şuta çeviriyor.
Gol be! Ribery.
Gol!
Beraber oldu arkadaşlar.
Golü buldu.
Ha bir de 4-2 yapıyormuşum.
Mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
<laughs>
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen o.
Hakan verdi pasını.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Thuram'a. Thuram.
İnanılmaz.
Thuram kaleci.
Ve top kontrolden çıkıyor.
Kaleci o yere döndü.
Bunu kim tahmin edebilirdi? Son dakikasına kadar heyecanlı bir maç olacak gibi görünüyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Oo çok iyi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip az gözünü kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Hop aldım. Lautaro'dan iyi bir pas.
İlerleyecek bir yol. Son vuruş.
3-2.
Gol!
<laughs> Nasıl becerdim ben bunu?
Gol! Inter golü buldu. Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı.
Allah Allah arkadaşlar nasıl becerdim ben bunu?
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara ihtiyaç yok gibi.
Arkadaşlar ne olur sizin için bir sürü video çekiyorum böyle ya. Abone olun ne olur.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Canı geçelim. Futbol Dünyası Edit TR'yi geçelim artık.
Şu an için daha yoldu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
O 80 abone. Biz daha 27, 28 aboneyiz. Pardon 27 aboneyiz.
Taç atışı gelecek.
Çok az abonemiz var. Canı geçelim, 81 abone olalım bana yeter.
Koopmeiners. Hernandez.
Maç bitmiyor arkadaşlar ya. Çok uzun oldu.
Ve müdahale etmeyi başardı.
Barella verdi pasını. Renk.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar.
Bol gollü olsun da beğenin yani, onu diyorum.
Mücadeleye devam ederlerse işler iyi.
Müdahale hiç gecikmedi.
Ah.
İleri pas. İsabetsiz bir pas. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Kaleci topu rakibe hediye etti.
Evet gerçekten hediye etti De Gea. Turan.
Güzel oynadı. Ve top kaleciye dönüyor.
Ah bir alsam onu. Kaleci artık ölmüştür.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Lautaro Martinez.
Oo.
Lautaro Martinez. Büyük şans.
Ya pas versem goldü ya.
Bitirebilir mi?
<laughs> Arkadaşlar, o nasıl goldü?
Fark 2. Onlar için her şey yolunda.
Arkadaşlar. Bunun için bir abone olun artık arkadaşlar.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilir.
Çok iyi bir gol arkadaşlar. Bu arada 4-2 yaptım. Artık bir abone olun arkadaşlar. Çok iyiydi yani o gol.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı.
O golü beğenenler abone olsun yani. Ya da like atsın, bilmiyorum arkadaşlar.
Kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Çok güzel bir gol attım yani.
İstediğini yapamadı.
Biraz fazla övdüm, evet.
Ve mesafeyi ayarlayamıyor.
Arkadaşlar şimdi free kick çekme yarışması yapacağız. Evet, rakip ağladığından dolayı çıktı. Evet, çıktı. <laughs> Arkadaşlar çıktı. <laughs> Başka arkadaşlar, başka futbol parası olan varsa bakacağım. Yoksa videoyu bitireceğim. Ya da başka bir şey yaparım, bilmiyorum arkadaşlar. Görev. Oo, bayağı kazanmışım. İki şey. Arkadaşlar şimdi kadromda basılacak oyuncuları basalım. Sonra da videoyu kapatacağım. Çok uzun oldu arkadaşlar ya. Kimi basabilirim? Buradan biraz bakayım. Burada basmak istedim. Ha, şey vardı. Nerede o? Heh, Gavi. Bu kartı hep basmak istedim. Bas hepsini gitsin. Ne olur artık şunu 100 yapalım ya. 12. Tavsiyeler 93 oldu anca. İn ya. Oo, çok iyi. Heh, 93. Arkadaşlar hepsini ona bastım. Artık videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.